Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in uygulamaya özel indirimlerine baktım. Yeni ürünler gelmiş. Ben de onları sizinle beraber incelemek istiyorum. Yine her zamanki gibi bazı ürünler piyasanın altında ama bazı ürünler de piyasanın bir tık üzerinde kalmış. Hatta bir iki tık üzerinde kalmış. Hadi gelin lafı daha fazla uzatmayayım ve incelememize geçelim. Şimdi burada daha önce incelediğim ürünler var. Onlara hiç girmeyeceğim. O ürünlere bakmak isterseniz daha önceki videolarımı inceleyebilirsiniz. Burada yeni olarak gelen bir babyliss saç düzleştirici var. BİM'de dört yüz liraya satılıyormuş. Benim bunu internette bulduğum en uygun fiyat da altı yüz lira. Yani bu ürün BİM'de piyasada en ucuz satandan bile yüz lira daha uygun satıyor. Eğer babyliss marka düzleştiriciye ihtiyacınız varsa bu ürünü BİM'den almayı tercih edebilirsiniz. İkinci olarak ilgimi çeken ürün burada gördüğünüz Asus laptop oldu. Bu BİM'de en uygun sekiz bin liraya satılırken benim bu ürünü internette bulabildiğim en uygun fiyat da sekiz bin doksan dokuz lira. Yine bu ürünü de BİM'den alırsanız piyasada en ucuz satandan bile yüz lira daha uygun alıyorsunuz. Şu ana kadar güzel başladığımızı söyleyebilirim. Ardından burada Tefal'in bir dijital baskülünü görüyoruz. Bu da BİM'de en uygun iki yüz liraya satılırken benim bu ürünü internette en uygun bulduğum fiyat da yine iki yüz lira. Dolayısıyla bu üründe ekstra bir indirim olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada Rowenta'nın bir saç kurutma makinesini bulduk. iki yüz seksen liraya BİM'de satılırken benim internette bulduğum en uygun fiyat da iki yüz lira. Dolayısıyla bu ürünün BİM'de pahalıya satıldığını söyleyebilirim. Burada Tefal'in Türk kahvesi makineleri var. İki farklı renk olarak üç yüz liraya satılıyor bu. Fakat şimdi yeni makineler ısıyı biraz daha iyi ayarladığı için közde pişmişe yakın lezzet verenler varken onlar da yine üç yüz dört yüz liralara kadar bulunabiliyor. Hatta BİM'in uygulamasında da satılıyordu. Onlar varken bu ürünü almanızı çok da tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Burada Aqua marka bataryalar var. Bu modelleri satan başka siteler bulamadım. Onun için bunun fiyat araştırmasını yapamadım aslında. Dolayısıyla bu bataryaları da geçiyorum. Kumtel'in burada bir kettle'ı var. dört yüz elli liraya satılıyor. Bu da çok pahalıya satılıyor. Bu ürünü de BİM dışında sadece Trendyol'da bulabildim. Ona da girip baktığımızda dört yüz seksen liraya satıldığını görüyoruz. Fakat ben özelliklerine baktığımda da bu ürüne dört yüz elli lira verilecek bir özellik bulamadım. Detaylı da araştırmaya çalıştım ama bence kesinlikle dört yüz elli lira etmeyecek bir ürün. Bunları almanızı tavsiye etmiyorum. Aşağıya indiğimde Sunny marka bir su arıtma cihazı görüyorum. Bu üründe BİM'den başka satan bir yer bulamadım. Dolayısıyla bunun da fiyat araştırmasını yapamayacağım. Ardından kumtel cam davlumbaz diyor. BİM'de bu ürün sekiz yüz liraya satılıyor. Ben bunu araştırdığımda Çok daha uygun buldum. Gördüğünüz gibi beş yüz altmış sekiz liraya, beş yüz yetmiş lira diyelim. beş yüz yetmiş liraya hepsi burada da satılıyor. Dolayısıyla bu üründe geçiyorum. Bunu da buradan almanızı tavsiye etmiyorum. Kumtel cam ocak var. bin liraya satılıyor BİM'de. Ben de bu ürünü en uygun dokuz yüz kırk liraya bulabildim. Dolayısıyla bu ürünü alacak olursanız da BİM'den değil de internetteki daha uygun satan sitelerden almayı tercih edebilirsiniz. Burada Kumtel'in bir ankastre fırını var. Özelliklerine baktığımda bunun dört programlı. Bu ürünün aynısı başka bir yerde şu an satılmıyor. Fakat ben bunun sekiz programlısını buldum. İkisi de bin altı yüz watt. sekiz programlısı da iki bin iki yüz liraya satılabiliyor. Dolayısıyla böyle bir sete ihtiyacınız varsa siz hangisini seçersiniz bilmiyorum ama genel olarak anladığım kadarıyla bu ankastre seti BİM çok da uyguna satmıyor açıkçası. Çünkü diğer iki ürün piyasada BİM'deki fiyatların daha altınaydı. O sebeple bunu da geçiyorum. Burada Kumtel'in kırk litrelik mini fırınları var. İki farklı renk. yedi yüz elli liraya satılıyormuş. Peki ben bunu en uygun ne kadara bulmuşum? Gördüğünüz gibi ben de bunu beş yüz kırk liraya bulmuşum. Hatta iki farklı rengi var. Renklerini de açıyorum. Biri bej rengi, diğeri de gri renk. Bence iki renk de gayet güzel görünüyor. O sebeple eğer bu fırında alacak olursanız, böyle bir fuşya takıntınız yoksa bence bu ürünü de BİM'den almayın. Çünkü hepsi burada da çok daha uyguna satılıyor. Burada bele takılan elektrikli sıcak su torbası falan gelmiş. Bunları bulamadım. Ne kadar kullanışlı ürünlerdir onu da bilmiyorum. Dolayısıyla bu iki ürünü de geçiyorum, sıcak su torbalarını. Şurada Starcom'un bir vakum makinesi var. Vakum makinesini ben çok sık kullanıyorum evimde. Gıdaları uzun süre ve taze saklamak için vakum yapıyorum. Özellikle de etleri vakumlayıp buzdolabının sıfır derece bölmesine atıyorum. Orada vakumlanmış bir et iki ay bile beklese kesinlikle bozulmuyor ve beklediği için daha yumuşak bir kıvam da alıyor. Dolayısıyla siz de gıdalarınızı daha taze tutmak isterseniz, tabi bunu dondurucuya atmadan, ayrıca etler için de bu ıslak dinlendirme dediğimiz uzun dinlendirme yöntemini tercih edecekseniz o zaman böyle bir vakum makinesi alabilirsiniz. Tabi ben bu Starcom olan markayı bulamadım fakat genel olarak vakum makinelerinin fiyatına baktığımda en uygun bulabildiğim fiyat zaten yüz seksen lira. Bu ürünlerin videolarını falan izledim. BİM'dekini de izledim. Açıkçası kullanışlı görünüyorlar. Bir problem çıkaracağını çok zannetmiyorum. Bunlarda en büyük problem, bunların özel vakum poşetleri var ve bu vakum poşetleri gerçekten pahalı. O sebeple alacak olursanız da bunu iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Burada T-Tech marka bir powerbank var. Bu powerbank'in biri on bin miliamper, diğeri de yirmi bin miliamper. Bunlar aslında benim gördüğüm kadarıyla, hatta size de göstereyim. Şurada Mojie, ürün modeline Mojie yazıyor. Çin'de Mojie adı altında üretilmiş. Daha sonrasında sanırım T-Tech diye marka basılmış. Yani benim araştırdığım kadarıyla benzer miliamperdeki bataryaları internette çok daha uyguna bulabiliyorsunuz. Hatta bunlardan daha hızlı şarj destekleyen powerbankler de var benzer fiyatlara. O sebeple bu iki ürünü de açıkçası öneremeyeceğim. Çünkü beni çok fazla cezbedici özelliklerini bulamadım.
Fakat siz daha önce kullandıysanız ve iyi ürünlerse yorumlara yazabilirsiniz bunu. Ben kullanmadığım için açıkçası çok da bilmiyorum. Özelliklerine bakıp kıyasladığımda da bu fiyatlar çok avantajlı değil. Burada kablosuz kulaklıklar var. Bunları geçiyorum. Daha önceden fiyat araştırmasını yaptığım burada Apple Watch'ların da yeni renklere eklenmiş. Bunlar da gayet güzel görünüyor. Fakat fiyat olarak ben incelediğim dönemde çok cazip değillerdi. Bakalım şimdi cazipler mi? Gördüğünüz gibi şu anda da çok cazip değiller. Diğer sitelerde altı bin altı yüz liraya satılırken bu ürün BİM'de yedi bin liraya satılıyor. kırk bir milimetrelik olana baktığımızda da bunu da yine en uygun altı bin iki yüz elli liralık fiyata bulabiliyoruz. Bu da BİM'de altı bin beş yüz liraya satılıyor. Dolayısıyla bu ürünleri BİM'den almanızı tavsiye etmiyorum. Burada incelemediğimiz herhangi bir ürün kalmamış. Bu ürünleri önceki videolarda incelemiştim zaten. O sebeple beraberce bütün ürünlere bakmış olduk. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen abone ol butonuna da basın. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.